Bu delikanlılar? Ben onlar için merak ettim.
Yıkmışlardır gene birilerini. Gömüyorlardır.
Bu saatte.
Ecelin saati mi olur abi?
Ben de mi bir çay içseydim? İnsanın uykusu kaçıyor. Havada kurşun gibi ağır. İnsan nefes alamıyor.
Senin ne oldu o bacağın sonra Tuncay Bey? İyileşti mi?
Seyfi kardeş, o kadar usturuplu sıkmışsınız ki ancak bu kadar olur. İyileşti çok şükür. Ancak böyle havalarda biraz sızlıyor.
Sızlar kafir. Kurşun yolu, metal yolu.
Ben asıl bu sırat yolunu merak ediyorum. Biz oradan nasıl geçeceğiz?
Kıldan ince, kılıçtan keskinmiş diyorlar.
Hı hı.
Müteahhide mi söyledi kardeşim? Tövbe tövbe.
Ninelerimiz öyle anlattı Seyfi kardeş.
Biz ona nine demiyoruz. Koca karı diyoruz abi.
Ya gecenin bu saati çapsız çapsız konuşmayalım kardeşim. Bizim herkesin fikrine, inancına saygımız var. Polat kardeşten de bir haber yok ama nasıl yapsak ki?
Abi ben sana bir çay koyayım. Senin uyuyacağın yok.
Kant olsun. Bardaklar temizdir değil mi?
Temizleriz abi. İçtiğin kant. Temiz olsa ne olur, komple mikrop olsa ne olur abi. Ben ona çay mı derim?